Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Erva. Bugün sizlerle birlikte avatar yapacağız. Siz de beğenecek misiniz? Ona bakacağız. <clears throat> Şimdi yüz olarak ilk önce şunu seçelim. Neredeydi o yüz ya? Bak kaybettim. Aa, bak şu. <laughs> Bunu takmayacağız. Bu yüz de güzelmiş. Hadi. Nerede o yüz? Dur. Geç geç. Ha. Gördüm ha. Bu. İlk önce. Hayır bu değil. Ha. Tamam. Üstümüze hangisini seçsek? Tatlı olsun ya biraz. Dur bir pink yazayım. Hiçbir sonuç bulunamadı mı? Pembe kaldırıldı mı abi? Bir pembe yazayım. Pembe. Ha, böyle çıkıyormuş. Bakalım. Güzel sayılır. Yani sayılır. Bu ne? Ne alaka? Neyse biz şunu seçelim. Ben bunu beğendim. Ay bunu değil. Aslında çok tatlı oldu ya. Tamam bunlar kalsın. Saç yapalım. Saçımızda <laughs> saçı da acı yazayım, bakalım ne çıkacak. Acaba ne çıkacak? Oo, bir sürü çok güzel saç çıktı. Aa, çok yakıştı. Favorim bu saçlar benim. Mesela şu saç benim favorim. Bu değil de şu.
Acaba bunu mu seçsem yoksa nerede o? Bu mu? Tamam, bir yapalım. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Bu çıktı. Tamam, bu kalsın arkadaşlar. Biri mi geldi mi? Ha, yokmuş. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Abi yüzü tam beğenemedim ki. Dur. Bu hangisi güzelse onu yakıştıracağım ben. Dur. Kaldıralım bir. Aa bak, bu çok güzel oldu. Bir de diğerine bakalım. Şuna bakalım. Tam benim tarzım değil ya. Bunu takmayacağım zaten. Bu kötü olur. Sen aşk anlamaz bilmez. Bilmem güzel oldu mu ya? Bence şu daha çok yakıştı ya. Kazanan bu. Bu kalsın. Tamam. Şeyimiz bitti. Neyi? Neyimiz bitti. <laughs> Avatarımız bitti arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.